Selam arkadaşlar. Bugün on iki Kasım Cumartesi. Bugün on saat otuz iki dakika ders çalıştım. Ve bunu tüm gün boyunca bir baş ağrısıyla birlikte yaptım. Ama şu an üzerimde büyük bir yorgunluk var. Yani gözlerim kapandı kapanacak. Yatağa varıp videodan sonra direkt uyuyacağım. Ama size şunu söyleyeyim. Yani bu yorgunluk çok tatlı bir yorgunluk şu an. Bugün yapmam gereken her şeyi eksiksiz, hatta fazlasıyla yerine getirdim. Çok güzel ve verimli bir gün geçirdim maşallah. Kem gözlü müsünüz bilmiyorum ama siz de derseniz çok sevinirim. Yani böyle devam etsin istiyorum kampın geri kalan günleri boyunca da. Her neyse. Ne yaptım bugün? Sabah anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili konu kısmı vardı. dört beş sayfa limit, kronometre paragraftan. Onu okudum. Ardından bugün altı saat A Y T matematik çalıştım. Evet. üç D A Y T matematik soru bankasından şey altı yedi test logaritma çözdüm. Logaritmayı bitirdim sonra. Durmadım. Öğleden sonra dizilere başladım. Eyüp Hoca'dan dört videonun ikisini izledim bugün. Aslında bitirecektim de diziler bildiğiniz üzere çok fazla karışık formül olarak. Kolay bir konu aslında bence. Ama formül olarak çok karışık ve dizilere başladığımda zaten altı yedi, altı saat civarı falan olmuştu herhalde. Beynim yani dolmaya başlamıştı baya. Dedim yarın bitiririz sabah. Sonra geçeriz sorulara. Acele etmedim yani. İki video izledim sadece dizilerden de. Sonra ne yaptım? Bir bakayım. Ha, bu arada şeyde çalıştım. T Y T Türkçe çalıştım bir saatte. T Y T Türkçe'de de sıfatları bitirdim. Konu anlatımı ve biraz da soru çözdüm. Akşam oldu sonra. Aynen. İki tane T Y T biyoloji denemesi, bir tane T Y T sosyal denemesi, bir tane T Y T matematik denemesi attım. Şu an başka bir şey yaptım diye düşünüyorum. Çünkü böyle sayınca çok az bir şey gibi göründü. Evet, başka bir şey yapmamışım ama bayağı şey yaptım aslında. Her neyse. Lafa dökünce az geldi kulağa. Bugünlük bu kadar. Diyeceğim başka bir şey yok galiba. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.